Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben hep bu maskeyle videolara çıkıyordum. Ve artık bunu giymekten sıkıldım. Ve bugün yüzümü göstereceğim arkadaşlar. İnşallah tepki almam. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an daha çok düşünüyorum. Acaba çıkarsam mı çıkartmasam mı diye. Arkadaşlar. Ya çıkarsam mı ya? Bir yandan bunu aldım arkadaşlar. Tabi soğuklar da geldi artık. Aa arkadaşlar bir dakika, arkaya bakmışken görüyorsunuzdur inşallah. Şurada bir Galatasaray köşem var. Şurada bir tane var. Şurası full, şu altı falan Galatasaray köşesi arkadaşlar odamda. Onun da videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlara arkadaşlar. Şu anlık da isterseniz gösterebilirim. Ama şu an göstermesem ya. Aynen göstermiyorum şu an. Evet. Ve herkesin beklediği an geldi. Çıkartıyorum arkadaşlar. Ondan geriye de sayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şükürler olsun arkadaşlar. Çıkarttım. Saçlarımı genelde ben bağlıyorum. Ya da böyle ortadan ayırıyorum arkadaşlar. Çıkardım. İnşallah tepki almam. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.